Tek yarıkla yapılan kırınım deneyinde perde üzerinde ardışık şekilde sıralanan aydınlık ve karanlık saçaklar oluşur. Buna göre karanlık saçaklar ışık kaynaklarının verilenlerinden hangilerinin üst üste binmesiyle oluşur? Karanlık saçakları sorduğuna göre bir tepeyle bir çukur olması gerekir. Yani cevap yalnız 3'tür. Şekildeki gibi tek yarıkla yapılan kırınım deneyinde yarık genişliği W, yarık düzlemi ile perde arasındaki uzaklık L, ışığın ışık şiddeti I'dır. Bu durumda perde üzerinde oluşan P noktasında birinci aydınlık saçak gözlenmektedir. P noktasında birinci karanlık saçak gözlenebilmesi için W, L ve I niceliklerinden hangileri tek başına artırılmalıdır? Sisteme baktığımızda tam merkezi aydınlık saçak A0 demektir. Sonra birinci karanlık saçak, sonra da birinci aydınlık saçak gelir. Burada birinci aydınlık saçağın olduğu noktada birinci karanlık saçağın gelmesi demek, karanlığın biraz daha yukarıya doğru kayması demektir. Yani saçak aralığı artırılmalıdır. Saçak aralığı formülüne baktığımızda lambda L bölü W çarpı N şeklinde yerleştiririz. Hedefimiz saçak aralığını artırmaksa dalga boyu ve L artırılmalı, W ve N azaltılmalıdır deriz. Hangileri tek başına artırılmalıdır diye soruyorsam W yok, L'miz var. I ışık şiddeti de saçak genişliğinde herhangi bir etkisi yoktur. Cevap B'dir. Tek yarıkta yapılan kırınım deneyinde perde üzerinde ardışık şekilde sıralanan aydınlık ve karanlık saçaklar oluşur. Aydınlık ve karanlık saçaklar arasındaki uzaklık niceliklerinden hangilerinin artmasıyla azalır? Ardışık ve karanlık saçaklar arasındaki uzaklığa saçak aralığı diyoruz. Saçak aralığı formülümüz lambda L bölü W çarpı N kadardır. Hangilerinin artmasıyla azalır dediğine göre delta X'i azaltmak için dalga boyu ve L azaltılmalı, W ve N artırılmalıdır. Buna göre lambda değil, yarık genişliği var. L de değil, cevap yalnız B'dir. Şekildeki gibi tek yarıkla yapılan bir kırınım deneyinde perdedeki ardışık iki karanlık saçak arasındaki uzaklık delta X oluyor. Buna göre delta X işlemlerinden hangileri yapılırsa artar. Tek yarıkta sistemi şekildeki gibi yerleştirirsek yarık düzlemi ile perde arasındaki uzaklık L, yarık genişliği W şeklinde gösteriyoruz. Ve yarık genişliği formülümüz lambda L bölü W çarpı N kadardır deriz. Hangileri yapılırsa delta X artar diyor. Delta X'i artırmak için dalga boyu ve L artırılmalı.
Yarık aralığı ve n azaltılmalıdır. 1. Perde ile yarık düzlemi arasındaki uzaklık yani L'yi artırmak diyor. Doğrudur. 2. Yarık düzlemini bir miktar döndürmek. Şu anda yarık genişliğimiz W kadarken biz yarık düzlemini biraz döndürürsek yarık düzleminin arasındaki uzaklık azalır. Uzaklığın azalması delta x'in artması demektir. Doğrudur. Daha büyük frekanslı ışık kullanmak. V eşittir lambda çarpı F'ten ortam değişmediği sürece hız değişmez. Frekansı artırırsak dalga boyu azalır. Ama bizim dalga boyunu artırma hedefimiz vardı. Bu yanlış bir ifadedir. Cevap B'dir. Şekildeki gibi tek dalga boylu ışıkla yapılan tek yarıkta kırınım deneyinde merkezi saçağın iki tarafında sırasıyla karanlık ve aydınlık saçaklar sıralanır. Ardışık iki aydınlık ya da karanlık saçaklar arasındaki mesafeye saçak genişliği denir. Buna göre saçak genişliği niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Saçak genişliği lambda L omega bölü N demektir. Dolayısıyla N'e bağlıdır. Birinci öncül var. 2. Yarık genişliği dediğimiz ifadeyi W ile gösteriyoruz. Ona da bağlıdır. Ekranla yarık düzlemi arasındaki uzaklık L ifadesidir. Üçüncü öncül de var. Kullanılan ışığın frekansı. Frekans değişirse dalga boyu değişir. Dalga boyu ifadesi de saçak genişliğini etkiler. Hepsi vardır. Şekildeki etkinlikte kırmızı ışık dar bir aralıktan geçerek yarığın köşelerine yakın bölgelerde su dalgaları gibi bükülerek yollarına devam eder. Yarığı geçen ışık her yöne dağılarak ekran üzerinde aydınlık ve karanlık bölgeler oluşturur. Işığın tek yarıkta kırınımı etkinliğine göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. Saçak genişliği kullanılan ışığın dalga boyuna bağlıdır. Saçak genişliğinde dalga boyu, perde arası uzaklık, yarık genişliği ve n ifadeleri vardır. Birinci öncül doğrudur. 2. Merkezi aydınlık saçak aralığı diğer saçak aralıklarının iki katıdır. Tek yarıkta kırınım deneyi olduğu için merkezi saçak daha geniştir, iki kattır, doğrudur. 3. Etkinlikte kırmızı ışık demeti yerine yeşil ışık demeti kullanılsaydı merkezi aydınlık saçağın genişliği daha küçük olurdu. Kırmızının dalga boyu en büyük, yeşilin dalga boyu biraz daha küçüktür. İfadede dalga boyu azalınca saçak genişliği azalır. Bu da doğrudur. Cevap E'dir.
Hava ortamında yapılan ışığın tek yarıkta kırınımı deneyinde K'yıncı aydınlık saçağın merkezi aydınlık saçağı olan uzaklığını azaltmak için niceliklerinden hangileri artırılmalıdır? K'yıncı aydınlık saçağın merkezi olan aydınlık saçağı uzaklığını azaltmak demek delta X'i azaltmak demektir. Saçaklar daha küçük olsunlar ki aydınlık saçağın merkezi aydınlık saçağa yakınlığı artmış olsun. Delta X formülümüz lambda L bölü WN olduğuna göre delta X'i azaltmak için ortamın kırıcılık indisi artırılmalıdır. Doğrudur. Yarık genişliği artırılmalıdır. Doğrudur. Ekranla yarık düzlemi arasındaki uzaklık azaltılmalıdır. Buna göre N ve W ifadeleri bulunur. Şekildeki gibi ışığın tek yarıkta yapılan kırınım deneyinde ekranda girişim deseni oluşuyor. Oluşan girişim deseni ile ilgili yargıların hangileri doğrudur? 1. Merkezi aydınlık saçağın genişliği diğer saçakların genişliğinin 2 katıdır. Tek yarıkta kırınım deneyi olduğuna göre merkezi saçak diğer saçakların 2 katıdır. Doğrudur. 2. Yarık düzlemi ok yönünde döndürülerek kesikli çizgiyle belirtilen yere getirilirse merkezi aydınlık saçağın genişliği artar. Saçak genişliği formülümüz lambda L bölü W çarpı N kadardır. Saçak birinci durumdayken W dediğimiz ifade burası iken saçak biraz döndürüldüğünde yarık düzlemi döndüğü anda W küçülür. Saçak genişliğinin küçülmesi demek delta X'in artması demektir. Doğrudur. 3. Yarık genişliği artırılırsa saçak genişliği azalır. Yarık genişliği dediği şey W'dur. W artırılırsa bu ifade artarsa delta X azalır. Doğrudur. 4. Kaynak yarık düzlemine yaklaştırılırsa, kaynak yarık düzlemini biraz daha yakın hale getirildiğinde parlaklığı artar. Saçağın parlaklığı artar. Doğrudur. Bütün ifadeler doğru. Işığın tek yarıkta kırınımı deneyinde yarığa kırmızı ve mavi ışığın karışımı olan magenta renkli ışık gönderiliyor. Buna göre bir gözlemci kırmızı renkli perde üzerindeki aydınlık saçakların rengini renklerinden hangileri gibi görebilir? Tek yarıkta kırınım deneyinde yarığa kırmızı ve mavi renk gönderiyorsak o zaman perdeye kırmızı renk düşer, mavi renk düşer, ikisinin toplamı olan magenta rengi düşer ve karanlık saçaklarda siyah olarak görünür deriz. Ama perde eğer kırmızı renktedir diyorsa kırmızı renk üzerine mavi ve magentalar görünemez. Perdede kırmızı renk görünür sadece.